Evet, merhaba. Bugün damacana şeklinde ve tüp şeklinde magnet açacakları inceleyeceğiz. Bakın arkadaşlar. Hemen canlı canlı da ölçelim. yedi santim civarında bir magnet açacak. Ne var arkasında? Mıknatıs var, açacak var. Şimdi damacana su bayileri bunu verdiği zaman müşteri neyi görüyor? Damacanayı görüyor. Direkt su firmasına buradan sipariş etmem gerekir diye düşünüyor. Zaten artık normal magnetler kullanılmıyor gibi bir durum var. Şimdi baskı bilgisi vereyim. Sticker baskı. Şimdi normalde tampon ve U V baskı yapıyoruz. Niye burada sticker baskı yapıyoruz? E zaten normal gerçek damacanaların üzerindeki baskı da sticker. O yüzden daha doğal duruyor. Buraya farklı firmalarınki yazılabiliyor. Şimdi bir de beraber tanıtma gereği duydum. Çünkü su firmaları tüp dağıtıyor, tüp firmaları su dağıtabiliyor. Bakın, bombeli hem pet sıkacağı hem açacak bulunan magnet açacak. Tampon baskı genelde tek renk tercih edilir. Çift renk içinde bilgi alabilirsiniz. Şimdi bu modelin bir de bu modeli çıktı. Şimdi bunların da unutmadan ölçülerine bir bakalım. Şu biraz daha büyük gibi gözüküyor. dokuz buçuk santim. Bu arkadaşımız da yaklaşık yedi buçuk santim gibi. Yok, sekiz santim gibi, evet. Evet. Şimdi burada U V tam renk U V baskı uygulaması, şöyle baskıyı yakından görün. Tabii vektörel çizimler, kaliteli görseller olunca daha net çıkıyor. Ee, burada güzel bir baskı uygulaması örneği var. Burada tampon baskımız, bu da tüp şeklinde, bu da damacana şeklinde magnet açacaklarımız. E, reklam yapmadan kazanılmıyor. Bu ürünler de sattığınız ürün ve hizmete oldukça uygundur. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.